Einstein'ın Görelilik Teorisi, Özel ve Genel Görelilik. Özel Görelilik, Albert Einstein, bin dokuz yüz beş yılında yayımladığı özel görelilik teorisiyle fiziksel yasaların her yerde ve her hızda aynı olduğunu ortaya koymuştur. Bu teori, hızların ışık hızına yaklaştığı durumlarda fiziksel yasaların değişebileceğini de öngörmüştür. Ana ilkeler, ışık hızı sabittir. Işık bir ortamdan geçerken, vakumda veya başka bir ortamda, her gözlemci için sabit bir hızda, yani iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metre bölü saniyede hızında ilerler. Zaman ve mesafe görecelidir. Bir nesne, ışık hızına yakın hızlarla hareket ettiğinde zaman daha yavaş akar ve uzunluk daralır. Bu etkiye zaman genişlemesi ve uzunluk daralması denir. E eşittir mc kare. Enerji ve kütle eşdeğerdir. Yani bir nesnenin kütlesi enerjiye dönüştürülebilir ve tersi de geçerlidir. Bu denklem atom bombası gibi nükleer tepkimelerin temelidir. Genel görelilik bin dokuz yüz on beş. Einstein bin dokuz yüz on beşte genel görelilik teorisini ortaya koyarak kütle ve enerjinin uzay zamanı eğdiğini ve bu eğilimin yerçekimini oluşturduğunu öne sürmüştür. Ana ilkeler: Uzay zamanın eğriliği. Kütleli cisimler çevrelerindeki uzay zamanı büker. Bu, yerçekimi etkisi olarak gözlemlenir. Örneğin, dünyanın kütlesi uzay zamanı eğerek etrafındaki nesnelerin yörüngede hareket etmesini sağlar. Işık da eğilir. Işık, büyük kütleli cisimlerin etkisiyle yolunda sapmalar yapar. Bu olgu gravitational lensing, yerçekimsel merceklenme olarak bilinir ve bin dokuz yüz on dokuzdaki bir güneş tutulması sırasında gözlemlenmiştir. Kuantum fiziği, kuantum fiziği, atom altı parçacıkların davranışlarını açıklayan bir teoridir. Klasik fizikle açıklanamayan birçok fenomeni anlamamıza olanak tanır. Kuantum teorisi, mikro düzeydeki dünyanın belirsizliklerini ve doğasını araştırır. Ana ilkeler: Kuantum süperpozisyonu. Bir parçacık, aynı anda birden fazla durumda olabilir. Bu, Schrödinger'in kedisi düşünce deneyinde dramatik bir şekilde gösterilmiştir. Bir kedi hem ölü hem de canlı olabilir, ta ki gözlemlenene kadar. Belirsizlik ilkesi. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi, bir parçacığın konumu ve hızının aynı anda kesin olarak ölçülemeyeceğini belirtir.
Ne kadar hassas bir şekilde birini ölçerseniz, diğerini o kadar belirsiz hale getirirsiniz. Kuantum dolanıklığı. İki parçacık aralarındaki mesafeye bakılmaksızın birbiriyle ilişkilidir. Yani bir parçacığın durumu değiştiğinde diğerinin durumu anında değişir. Einstein buna hayaletimsi etki demiştir. Çünkü ışık hızını aşan bir etkileşim gibi görünmektedir. Kuantum teorisi, elektronik cihazlardan bilgisayarlara, lazerlere kadar pek çok modern teknolojinin temelini oluşturur. Ancak hala tam anlamıyla çözülmemiş pek çok soru vardır. Paralel evrenler teorisi. Paralel evrenler teorisi, birden fazla evrenin var olabileceğini öne süren bir dizi fikirden oluşur. Bu teori, özellikle kuantum mekaniği ve kozmoloji ile ilgilidir. Çeşitli paralel evren teorileri. Kuantum çoklu evrenler. Many Worlds Interpretation. Hugh Everett tarafından bin dokuz yüz elli yedide geliştirilen bu teori, her kuantum olayının farklı bir sonucu olduğunda, her sonucun bir paralel evrende gerçekleştiğini iddia eder. Örneğin, bir kuantum ölçümü yapıldığında evren bölünür ve her olasılık farklı bir paralel evrende gerçekleşir. Şişme evren, Inflationary Universe. Kozmolog Alan Guth'un önerdiği bu teori, evrenin çok erken dönemlerinde hızla genişlediğini öne sürer. Bu genişleme sürecinde farklı şişme baloncukları, paralel evrenler oluşabilir ve her biri farklı fiziksel yasalarla işleyebilir. Branlar, String Theory. String teorisi, evrenin on veya on bir boyuttan oluştuğunu ve bu boyutların bazılarını göremediğimizi iddia eder. Paralel evrenler bu ekstra boyutlar içinde var olabilir ve farklı branlar, düzlemler olarak birbirinden ayrılabilir. Fiziksel kanıtlar ve düşünce deneyleri. Paralel evrenlerin varlığı henüz doğrudan gözlemlenmemiştir. Ancak bazı kozmolojik gözlemler çoklu evrenlerin varlığını destekleyecek dolaylı kanıtlar sunmaktadır. Örneğin, evrenin büyük ölçekli yapısı, paralel evrenler teorisinin öngörüleriyle uyumlu olabilir. Felsefi ve bilimsel tartışmalar. Paralel evrenler fikri, bilim dünyasında büyük tartışmalara yol açmıştır. Bir yandan bu teoriler matematiksel olarak tutarlı olabilir. Ancak doğrudan test edilmesi zor olduğu için bazen felsefi olarak kabul edilmesi gereken bir konu olurlar.
Özet, görelilik teorisi, evrenin nasıl işlediğini anlamamızda temel bir yere sahiptir. Zaman, uzay ve kütle arasındaki ilişkiyi ortaya koyar. Kuantum fiziği, atom altı parçacıkların garip, belirsiz ve süperpozisyonlu davranışlarını açıklar ve teknolojinin temellerini atar. Paralel evrenler teorisi, birden fazla evrenin var olabileceğini öngörür. Ancak şu an için bilimsel olarak doğrulanmış bir kanıt yoktur. Bu üç teori, evreni anlamamızda çok farklı ve derin bakış açıları sunar ve her biri evrenin işleyişine dair farklı ve ilginç sorular ortaya çıkarır.